Hepimiz insanız. Fani dünyanın bekasız işleri de var. Nefsimiz var. O istikrarı sağlayamıyoruz. Ama bir arada olduğumuzda, hayrhahlık müessesesini çalıştırdığımızda şu an bir de Zoom denen bir nimet var. Allah'ın izniyle zamana mal olmuyor. Yani ayrıca vakit ayırmam gerekmiyor. Sadece gündemime koyup o anda cihazımın başında olmam yetiyor yani. Bu da büyük bir nimet. Bundan dolayı da şu sistem bütün yaş gruplarına, bütün dillerde geçerli bir sistem. Bakın bu Allah'ın izniyle hangi dili öğreniyorsam, hangi ülkedeysem, hangi yaş grubundaysam öğrencilerimize de buna inandırsak emin olun uçacaklar yani. O eğitim dillerini zirveye taşıyacakları bir durum bu yani. Rabbim iman hakikatlerini kendimize mal etmeye de vesile eylesin bunu Celle Celaluhu. En büyük kazancı da o oluyor zaten. Hem dili ikram ediyor Celle Celaluhu hem de manalara nüfuz ediyoruz. Veya diğer bir ifadeyle bu iman hakikati manaları da dili kolaylaştırıyor bize. Çünkü tekrar tekrar okutuyor kendini. Yani bir gazeteyi ben tekrar tekrar okuyamam. Bir tane kitabı alıp tekrar tekrar gramer kitabını okuyamam. Yani belki iki defa olmuyor. Yani öyle bir çekici bir tarafı yok bu eserlerin. Ama iman hakikatleri elhamdülillah cezbediyor yani. Zaten bugüne kadar da tekrar tekrar okumuşuz. O da büyük bir fırsat oluyor yani biiznillah. The sixth word, altıncı söz. In the name of God, the merciful, the compassionate. Bunlar Rahman, Rahim manasında birbiri yerine de kullanılıyor. Orijinali zaten Arapça. Farklı şekilde geliyor Allah'ın adıyla. Besmele'nin İngilizcesi. Bu da Tevbe suresi 111. ayet. Cenab-ı Hak her birimizi devasa bir ticarete davet ediyor burada. İnanılmaz bir şey yani. Ticaret bir mukabeleye imza at diyor. Yani bu bana verdiği değeri de gösteriyor Celle Celaluhu. Verily God has purchased from the believers their persons and property that paradise might be theirs. Buy kelimesi günlük hayatta kullanılır. Bu purchase, bu da advance, ileri seviye veya firmaların alışveriş satış üniteleri oluyor. Bu kavramlar kullanılıyor. Satın almak. Cenab-ı Hak satın almıştır. Şimdi satın almak birinden olur. Dolayısıyla from'la geliyor. Yine bu batı dillerinde dili öğrenirken bizi tıkanıklığa sevk eden şu parçaları oluyor. Bakın Fransızca için de geçerli bu, Hollandaca için de çok, çok daha geçerli, İngilizce için de geçerli. Bunu ben dendan diye öğreniyorum. Doğru, dendan diye bir anlamı var. Ama bazı fiillerin de olmazsa olmazı beraberinde geziyor. O her zaman dendan manası vermiyor. Dolayısıyla öyle bakmayacağım. Diyeceğim ki bu purchased from'la geziyor diye kaydedeceğim aklıma. Zaten okumaları ben günlük bazda yaptığımda da bunu her seferinde görürüm. Bunu her seferinde gördüğümde de kendi konuşmamı da ona göre sağlam zemine oturtmuş oluyorum biiznillah. Verily, in fact, gerçekten, şüphesiz Allah satın almıştır müminlerden onların şahıslarını, canlarını diyor, canlarını ve mallarını. Bu property, mal mülk demek yani. Pılı pırtı deriz ya Türkçe'de, pılı pırtı. Aynı onun gibi property. Ki paradise might be theirs. Theirs, bakın their'ı görüyorum burada. Bu sıfat burada. Onların canlarını, onların mallarını. Burada theirs onlarınki demek. Yani onlarınki Alabilsin cennet diyor. Yani ki cennet onların olsun. Yani karşılığında cenneti vermek üzere müminlerden canlarını ve mallarını satın almıştır diyor Celle Celaluhu. Niye geçmiş zaman? Arapçada geçmiş zaman kesinliği ifade eden bir manası var ondan dolayı. Yoksa garip geliyor bu anlamda. Arapçanın hususiyeti. If you wish to understand how profitable a trade it is. Bakın, aynı boyanın içinde okumayı doğru zemine oturttuktan sonra nefesimi organize edip bunları aynı nefeste çıkarabiliyor olmam lazım. Ve Türkçenin mana akışı, İngilizcenin mana akışı ters istikamette. Dolayısıyla bunu ben fark ettiğimde yavaş yavaş günlük okumalarla o akışı da Allah'ın izniyle İngilizceye doğru kaymış oluyor. Dolayısıyla kendimi daha rahat ifade etmiş oluyorum. Eğer sen arzu edersen anlamak, yani anlamak arzu edersen eğer, sonra neyi anlayacağı? How profitable, ne kadar karlıdır bir ticaret. Şimdi dır ifadesi burada it is. Yani ne kadar karlı bir ticaret. Burada bir daha fiil kullanmıyor. Aynı yapı ama yine it is ona da ait. How honorable a rank. Rank derece. Ne kadar şerefli bir derece, ne karlı bir ticaret olduğunu anlamak istersen neyi? To sell. Burada da satmak için. To sell one's person and property to God. Burada person kelimesinin can manasında kullandığını görüyorum. Şahsını yani can diyoruz Türkçe'de. Person, kişi değil yani. Burada şu da zat anlamı var burada. Yani birisi kendini ve malını diyor. Yani canını ve malını Allah'a satmak. Ne şerefli bir derece, rütbe, ne karlı bir ticaret olduğunu anlamak istersen sonra yine to sell to be. Bakın olmak. To be his slave and his soldier. Bunlar Cenab-ı Hak ifade için büyük yazılmış. Dolayısıyla onun askeri ve kölesi olmak ve canını ve malını Allah'a satmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbedir. Bunu anlamak istersen o vakit then, yani bu then şuradan bir geçiş yapıyor yani. O vakit listen to the following comparison. Aşağıdaki temsili hikaye. Comparison, kıyas, temsili hikaye. Dinle. Evet, burada da yine temelde bakın listen to. Bu siyah olanlar fiiller ve fiilin parçaları, onları göstermeye çalışıyorum. Dinlediğimde de hep to geliyor bununla beraber. Onları bu şekilde alıp verdiğimde Allah'ın izniyle temeli sağlamlaştırıyorum. Once, bir vakit, bir defasında, bir keresinde. Once a king entrusted each of two of his subjects with an estate including all necessary workshops, machinery, horses, weapons and so forth. Bir defasında bir kral, bir sultan emanet etti. Yine metnimizde var entrust. Bakın burada entrust ve entrust. Bunlar aynı manada kullanılıyor. Nüans farklılıkları var. Bakılabilir ama burada emanet etti. Subject konu demek, özne demek ve raiyet demek. Yani vatandaş demek yani. Raiyetinin ikisinden her birine emanet etti kral with an estate. Estate çiftlik yani malikane demek bu. Kapalı, bahçeli malikane. With an estate including ki onda var, içinde barındırıyor. All, evet all bütün manası veriyor. Bakın buralarda hep isimlerin önüne geliyor. All necessary workshops. Necessary lazım olan, gerekli olan, lazım olan bütün workshops atölye, machinery makine, horses atlar, weapons silahlar and so forth. Bu şekilde sarı ambalajın içerisinde ise ikisi beraber bir anlam veriyor demek bu. Şimdi forth ileri demek, tek başına kullanılıyor. So da tek başına kullanılıyor. So da çok manası var. Bu nedenle yani anlamları var ama so forth etc. Yani vesaire demek. İkisi beraber. Bunlar orada bulunan bir çiftlikle a king entrusted with an estate. Bakın burada şu an düşünüyorum onu. Bu with entrusted'la bağlı olduğunu düşünüyorum şu an. Teyit etmedim. Öbürlerini teyit ettim. Bunu teyit etmedim ama öyle olduğundan eminim. Çünkü bir alaka vermiyor başka türlü. But since it was a tempestuous and war-ridden age, nothing enjoyed stability. It was destined either to disappear or to change. Either, either ikisi de doğru. Hangisini arzu ederseniz. Either or ikisi beraber kullanılıyor. Ya ya demek. Olumlu manalarda. Olumsuzlarda da neither nor geliyor malum. Burada da fakat since madem olduğundan yani it was a tempestuous bu fırtınalı a war ridden age savaş dönemi, savaş periyodu, çağı diyor burada. Yani savaşın yaşandığı bir zaman diliminde ve fırtınalıydı. Fırtınalı olduğundan daha doğrusu since dığından manası da veriyor. Dığından nothing hiçbir şey nothing isim oluyor burada. Nothing enjoyed stability. Stability kararlılık demek. Enjoyed hoşlanmak demek, hoşuna gitmek demek. Yani hiçbir şey kararında kalmıyor diyor İngilizce'de bakın. Ben enjoy'ı öğrendim ama burada mecaz anlam var. Yani hiçbir şey kararlılığın tadını çıkarmıyordu diyor. Yani hiçbir şey kararında kalmıyor. Savaş olduğundan dolayı, fırtınalı olduğundan. It was destined. Destined fiile benziyor ama sıfat. Sıfat, fiil, zarf bunların rolleri ayrı, kullanım alanları ayrı. Bazen manaları da ayrı oluyor. Change, değişim, disappear, kaybolmak demek. Appear, görünmek, disappear, kaybolmak. Destined da kaderinde olmak demek. Biz Türkçe'de yine böyle demiyoruz. Yani sadece diyoruz ki hiçbir şey kararında kalmıyor, ya değişiyor ya yok oluyordu. Yani yokluğa ve değişime mahkumdu, zorundaydı. Bu destiny kader anlamı var. Destined mahkum yani O kaderinde o var. Başka şık yok. The king in his infinite mercy. Bakın dördü beraber. Dört parça görüyorum ben ama aynı sese koymam Allah'ın izniyle manayı toptan halletmem demek. Bu şekilde çalıştığımda ben hem kelimelerin birer bir anlamlarını da öğreniyorum hem de dördünü bir arada kullanma fırsatı yakalıyorum. Bakın batılı dilleri en kolay nasıl öğreniriz? Emin olun yani her geçen gün imanı bu konuda daha da artıyor. Bu şekilde öğrenilir yani hazır metinler üzerinden giderek toptan manaları kendimize mal edeceğiz biiznillah. In his infinite mercy. Mercy merhamet demek. Yani sonsuz merhametinden deriz biz. Bakın dendan manası veren bir şey yok. Burada in var. Bu in mercy'ye bağlı olarak geliyor. Merhameti. Bu şekilde söyleniyor İngilizce'de. Yani kral sonsuz merhametinden, bakın Türkçe'de uymuyor bir defa, yapı uymuyor. Önemli değil. Manayı ben biliyorum. Türkçe'de öyle yazıyor ama İngilizce'de böyle yazıyor. The king in his infinite mercy sent a most noble lieutenant to the two men and by means of a compassionate decree conveyed the following to them. Sent göndermek to ile geliyor. Listen to ile geliyor. To'nun ne işi var orada? Sent'ten dolayı var. Onu bileceğim. Şu zaten hepsi beraber bir mana. Bu yaver, yüzbaşı, teğmen demek. Noble, şerefli demek. Most en manası veriyor. Yani en şerefli bir yaverini gönderir. Sonsuz merhametinden kral. Bu to kime gönderildiğini gösteriyor. Böyle dediğimde Allah'ın izniyle rahat oluyor parçaları akılda tutmakta yani. İki adama, o iki raiyetine gönderdi. By means of, vasıtasıyla demek. Üçü beraber. By tek başına anlamı var. Means anlamı var. Of anlamı var ama üçü beraber burada işbirliği yapıyor. Yeni bir mana veriyor bize. Üçü beraber aracılığıyla, vasıtasıyla. A compassionate decree, merhametli bir ferman aracılığıyla conveyed to following to them. Conveyed ulaştırmak demek. Taşımak, ulaştırmak anlamları var. O da to ile geliyor. Bakın onlara ulaştırdı. Onlara taşıdı.